Evet, benim gözümle gezelim de şimdi Nica Event Tur'un düzenlemiş olduğu Mehtap turundayız. Ee, bir buçuk saat falan sürüyor. Saat yedi gibi başlıyor. Hani hep soruyorsunuz ya, hocam İznik'e geldiğimizde ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, neler yapılır? Ben de size diyorum, tarihi güzellikleri gezersiniz, gölü gezersiniz. Size bir aktivite daha. Kesinlikle tur gezisine katılıyorsunuz. Turda geziyorsunuz. Hatta burada turun sahibi Orhan Bey de var. Siz ne söylemek istersiniz? <laughs> Bekliyoruz.
Daha ne söyleyeyim? <laughs> Yeterince siz söylediniz.
<laughs> Biz, biz
Ee, ben e, şimdiden gelecek olan arkadaşlara e, te- teşekkür ediyorum. Gelmeseler de teşekkür ediyorum. Ama bu güzelliği yaşamalarında fayda var. Kişi başı sadece yirmi beş lira.
bence de.
Bu sene özel bir tanıtım amaçlı bir fiyat koyduk.
Kesinlikle süper, süper.
Ee,
Çünkü biliyoruz bu turları daha önce de gittik. Genelde böyle olmuyor ama bu İznik'e özel galiba.
hı hı. İznik'e özel, e, İznik'te büyük e, olması gereken, uzun yıllardır olması gereken e, bir yatırımı bu sene çok şükür gerçekleştirdik.
Evet. Ve hayata geçirdiniz. Ve bir sır vereyim, Orhan Bey gayet kibar, gayet ilgili, gayet de güzel bu işi yapıyor.
Evet.
Benden <laughs> duymuş olmayın. Yani gelirseniz kesinlikle memnun kalacaksınız.
Teşekkürler.
Hatta bence siz benimle gelin. <laughs> Beni de getirsinler değil mi?
<laughs>
<laughs> Bak o kadar.
Teknemiz bu arada şöyle, e, ben kısaca onu da anlatayım size.
Evet.
Sabahları e, dokuz otuz on iki arası İznik Gölü müthiş durgun oluyor. E, neredeyse hiç dalga olmaz.
Tamam. Evet.
E, biz de bu saatler arasını değerlendirmek adına kahvaltılı bir tur organize ettik. E, yaklaşık on iki on üç çeşit böyle tabldot bir tabakta kahvaltı hizmeti vereceğiz.
Süper. Aha.
E, aynı zamanda yüzmek için temiz yerleri, kaptanımızın belirlediği bir rotada e, temiz yerlere götüreceğiz.
Tamam. Güzel.
Yani yaklaşık iki saatlik bir yüzme molası da olma ihtimali var kesinlikle.
Verilecek. Tamam, süper.
E, bu kişi başı yetmiş beş lira sadece.
Kişi başı yetmiş beş kahvaltı içinde, yüzme aktivitesi içinde. Bence mükemmel.
Aynen öyle. Akşam bu turumuz var. Kişi başı yirmi beş lira.
Bu da mehtap turu.
Bu da evet gün batımı mehtap turu olarak geçiyor.
Gün batımı. Aha.
Bir de e, geceleri hani şu anda dönüyoruz mesela sahile iskeleye yanaşıyoruz.
Aha.
E, canlı müzikli tek, yani canlı müzik değil daha doğrusu tekno müzik e, ve ışıklarla birlikte ışık şov da olacak işin, işin içerisinde.
Evet.
E, gece on bire kadar e, suda olacağız.
Oo.
Bu da hafta içi kişi başı kırk lira, hafta sonunda elli lira. Çok cüzi rakamlar.
Cüzi rakamlarla eğleneceğiz yani.
Aynen öyle.
Buna mutlaka katılırım. <laughs> Ne diyoruz?
Memnuniyetle her zaman.
Kopacağız yani. <laughs> Evet.
İnşallah. <laughs> Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Çok memnun olduk. Siz de oldunuz eminim.
Sağ olun.
<laughs> Benim gözümle geziyoruz.
Kesinlikle.
Ve diyorum ki kesinlikle bunu denemelisiniz arkadaşlar. Hatta gün batımını şöyle göstereceğim size. Gemiyi de göstereyim birazcık. Şu efsane gün batımını görüyor musunuz? Burada.
İznik Gölü. Evet, ben sizi benim gözümle gezdirdim. Bir de sizin gözünüzle bunu görmek isterim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.